Merhaba. Şimdi Beyza Gül topu getirecek, bir oyun düşündük, onu oynayacağız. Şimdi ben bu topu atacağım. Kime değerse o yanıyor. Beş kere yanan oyundan çıkacak. Topu atacağım. Kime değerse o yanıyor. Kime değerse o yanacak. Beyza yandı. Beş kere yanan hile yok bak. Biz bu videoda hile yok.
Yani.
Hayır, beş kere yanan çıkıyor. Şimdi kimi yandırsam?
Ben bir kere verdim.
İkra da yandı arkadaşlar. Beyza da yandı. Dört hakkınız kaldı.
Buyurun.
Beyza'yı da senin de dört hakkın kaldı. Geç o tarafa sen de. Seni yandırırım. Böyle de vurabilirim.
Hadi.
Geç oraya. Topu kime değerse o yanıyor. Değmedi. Getir topu bana. <laughs> Değil. Nereye gitti top, getir. Efri Nisa.
Arkadaşlar.
Saçını düzelt.
Baby. Oldu. Arkadaşlar. Aklıma geldim ben.
İkra iki kere yandı.
Anne.
Beyza da iki kere yandı.
Şimdi tatlımım kaldı. Evet.
Beyza da her için üç hakkı kaldı. Üç kere daha yansaydı bitti oyun. İkra. <laughs> İki hakkı kaldı, ver. Topu getir. İki hakkınız kaldı, ver. Beyza. Bu tarafa gel.
Tamam. Benim tatlım. Ben sana derim. Üç hakkımız.
O aşağı koltuğa çıkmak yok. Koltuğa çıkan yanar. Beyza. <laughs> İki, iki hakkı kaldı ikisinde.
İki. Ay, hayır.
Hayır, iki hakkınız kaldı.
Ay,
İ- İki da yandı ya burada, vurdum ya ona da.
hadi.
Beyza. <laughs> Bir hakkı kaldı arka.
Gördünüz. Gördünüz arkadaşlar.
Gördüler, değdi, arkadan değdi.
İki tane.
Ver götür.
Anne, ben de doymadı ayakım. Ayakım acı.
Oynamayalım o zaman hilecilik yapıyorsan.
Anne, doymadı.
Bir iki, şimdi ikrayı ikradan sıra ikrayı da yandırayım, birer hakkı kalıyor. Yandıramadım, getir bana.
Ama ben de.
Yanmıyor lan bu. İkra da yandı. Birer hakkımız kaldı. Şimdi bir Beyza. Birer hakkımız kaldı. Aynı yerde durun. İkinizi birden yandırayım bari. <laughs> İkra yandır. Bitti seninki. Geç kenara. Sıra Beyza'yı bitireceğim. Top nerede? Arkadaşlar. Bitti.
Ama
Beni alkışlıyorsunuz. İkiniz de yandınız. Ama en son ilkin bu yandı. İkinci sen yandığın için sen birinci oldun. Sen birinci oldun. Tamam, sen birinci oldun. Alkışlayın Beyza'ya. Ha. Alkışlayın, sonra bir de oynuyoruz. Görüşürüz yap İkranur, sen gel konuş. İkranur.
T W M T D M My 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 My.